Merhaba Apple Türk nokta net takipçileri. Bugün sizlerle e, biliyorsunuz ki hemen şuradan da bak gördüğünüz gibi on dakika sonra dört buçuk G'ye geçeceğiz. E, hemen bir bakalım dedik üç G testi ve dört buçuk G testine. E, hemen speed testi açıyorum. Aşağıdaki linkten bulabilirsiniz bu speed testin iPhone ve iOS versiyonunu arkadaşlar. iPhone ve iOS ve Android için arkadaşlar, çok özür dilerim. Hemen bir bakalım. Ee, normal üç G ne kadar hızlıymış. Bu arada İstanbul, yani il arası farklılık gösterebiliyor. Ee, baya baya farklılık gösterebiliyor. dört buçuk G'de de olacağı gibi. Yani yaklaşık bir on dokuz megabit falan megabit alabiliyoruz download hızında. Ee, iki megabitte upload hızı alabiliyoruz ee, ortalama olarak. Gerçi hiç gitmiyor bile. Ee, hadi bakalım. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi e, yirmi upload hızı, download hızı pardon, yirmi nokta elli beş megabit, ping yirmi yedi, upload ise yirmi bir nokta doksan altı megabit. E, bakalım e, dört buçuk G ile karşılaştıralım hızlarına, bakalım dört buçuk G ne kadar hızlıymış.